I got three bands on me and I might just say hello. I don't wanna talk.
Herkese selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda After Effects'te beş farklı glitch efektinin yapılışını göstereceğim. Bu glitchleri neredeyse bütün editlerimde kullanıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Aynı şekilde videonun sonuna doğru ekstra ayarlar da göstereceğim. Onları da kaçırmak istemezsiniz. Cidden çok güzel efektler. Videoya başlamadan önce aşağıdaki butonları kullanıp beni desteklemeyi unutmayın. Bu sayede size daha fazla eğitim videoları çekebilirim. Video fikirleriniz varsa da yorumlar kısmından bana bildirmeyi kesinlikle unutmayın. Evet, artık yapılışa geçebiliriz. Öncelikle elimde şöyle bir Fire Force klibi var. Gayet güzel, ateşli ateşli bir klip var. Öncelikle ben bunun başına Uni Glitch efektini koymak istiyorum. Benim en çok kullandığım efekttir kendisi. Böyle on iki frame yapacağım arkadaşlar. Çok fazla olmasına gerek yok. on iki frame gelip C T R L Shift yaparak kestim. Sonrasında buraya uni nokta glitch yazıyorum. Sizde Universe plugin'i varsa burada çıkacaktır. Yoksa indirmeniz gerekiyor. Vereceğim ayarları yapıyorsunuz. Evet, ayarlamaları yaptık. Sonrasında arkadaşlar buradan gelip ben Wide Glitch ve Small Glitch'in kronometresine tıklıyorum buradan ve keyframe koyduk arkadaşlar. Bakın burada iki tane keyframe geldi. Birisi yirmiden diğeri yüzden başlıyor. Layer'ın sonuna kadar gideceğim ve bunları sıfırlayacağım. Ardından buraya bir tane F dokuz çakabilirim. Daha böyle smooth olması için bir bakalım nasıl bir efekt yaptık. Evet, gayet güzel bir efekt yaptık. Sırada Turbulent Displace ile One Frame Glitch yapacağız. Benim en sevdiğim kısımlardan birisi. Şöyle bir frame'lik bir layer ayarlıyorum. Ardından arkadaşlar buraya Turbulent Displace yazıp fırlatacağım. Ayarlarını vereceğim şekilde yapıyorsunuz. Sonrasında buraya green atacağım. Add green'i bulacağım. Bakın burada. Final output diyorum. Ardından buradan color high bilmem neyi seçtim. Size'ını bir buçuk yapacağım. Intensity'yi de bir virgül bir yaparsak güzel olur. Aynen bu şekilde güzel bir green efekti verdik. Bunu alıp klipin değişik yerlerine koyabiliriz. Mesela ben bunu alıp buraya koyabilirim. Şuralar olabilir. Tamamıyla arkadaşlar random zaten. Şöyle rastgele koydum. One framer çünkü bunlar. Evet, layer'ı kopyaladım. C T R L D yaparak yeniden yapmaya gerek yok. Buradaki efekti sileceğim. Hepsini sildim ve sıfırdan bir layer'ımız olmuş oldu aslında. Buraya ben mozaik atacağım. En çok kullandığım efekt diyebilirim. Her editimde görebilirsiniz. Abartılı bir şekilde bu efekti seviyorum ve kullanıyorum. Burasını yetmiş yaptım. Piksel frekansının saatine tıklayıp U'ya bastım. Buraya keyframe gelmiş. beş frame gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Burasını beş yüz civarına çekersek güzel olur. Aynen. Buraya geldikten sonra şurayı kapatıyorum. En sondaki keyframe F dokuz basabiliriz. Daha smooth görünür. Aynen bu şekilde. Evet, üçüncü glitch efektini de gösterdim. Sırada ne var hocam? Bakıyorum listeme. Bu en sevdiğim efektlerden birisi var. Holometrics iki efekti. Bu arada ben plugin kullanarak efektleri ekliyorum. Siz şuradan aratarak da aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Ulan bu neymiş diyenler varsa plugin'in ismi F X Console, indirip kurmanızda fayda var. Bedava plugin zaten. Vereceğim ayarları yapıyorsunuz. Kafanıza göre de ayar çekebilirsiniz. Tamamen Özgürsünüz hocam. Kafanıza göre takılın. Burasını iki virgül dört yaptım. Disable Time F X'e tıklıyorum. Bakın bu çok önemli. Yapmanız lazım bunu. Efekt kısmına geldim. Buradan neyi kapatabiliriz veya neyi açabiliriz? Mesela çok fazla parlak olmasını istemiyorum. Glow'u kapatabiliriz. Alttaki secondary glow var zaten. O yeterince parlaklık efekti veriyor. Sonrasında line efektini ben kapatmak istiyorum. Scan lines'ı kapattım. Ve böyle bırakabiliriz. Burada colorization kısmı var. Bunu kapatabilirsiniz. Eğer kapatırsanız bu şekilde renkler klibe göre ayarlanıyor. Ama ben açacağım ve sonrasında renklerini daha da mesela klibe benzer şekilde seçmek istiyorum. Mesela bu kısım sarı olsun diyelim. Şu kısımda kırmızı olsun diyelim abi. Çünkü klipte bu tarz renkler ön planda. Bakın böyle oldu. Biraz daha kısabilirim. Şu şekilde olabilir. Aynen. Bunu şöyle sürükleyeceğim. Klibin en sonuna getirdim. T tuşuna basıyorum. T tuşuna bastığım zaman bakın opacity kısmı açılıyor. Bunu saatine bir defa tıklayacağım. Bu keyframe'i alıp şöyle götüreceğim biraz ve burasını sıfır yapacağım. Biraz da uzatalım. Şöyle olsun. Aynen. Bu şekilde sıfırdan yüze doğru yavaş yavaş efekt uygulanmaya konulacak. Şu anda gayet güzel bir efekt oldu. Bundan bir tane daha kopyalayacağım. Efektleri siliyorum. Sonrasında buraya Wave Warp atacağım arkadaşlar. Benim en çok kullandığım efektlerden birisi. Direction'ını sıfır yapacağım. Böyle yaptığımız zaman daha yatay bir düzlemde bu efekti kullanacağız. Wave Type kısmına geleceğim. Smooth Noise yapıyorum. Ve diğer ayarları vereceğim şekilde yapıyorsunuz. Wave Height'ın saatine tıklayacağım. O'ya basacağım. Bakın buraya keyframe geldi. Bu arada şuradaki opaklığı silelim. E, şu anda burası yedi yüz yetmiş yedi. Aldım, buraya sürükledim. Ben burasının sıfır olmasını istiyorum. Bu sıfırdan başlayacak. Orta kısımda biraz glitchlenecek. Bir sonraki frame'de ise bayağı bir glitch bizi karşılayacak. Şuraya F dokuz basabilirim. Böyle yaptığım zaman daha stabil görünecektir. Aynen bu şekilde. Evet, böylece arkadaşlar beş tane glitch efektini size göstermiş oldum. Ekstra bonus olarak bir ayar daha göstereceğim. Onun için de tekrardan bir layer oluşturacağım. Bütün klibi kapsayacak bir şekilde. Hue saat lightness atıyorum. B C C plugin'ine ait olan efekti buraya salladım. Ardından burasını H S L yapıyorum. En iyi ayar bence bu. Tabii siz diğerlerini de deneyebilirsiniz ama ben bunu kullanacağım. Hue'nin saatine bir defa tıkladım. En sona gideceğim klibin. Burasını üç yapacağım. üç tur atmasını istiyorum Hue'nin. Bakın böyle yaptığım zaman bu şekilde değiştirmiş olduk renkleri. Bu arada son kısımda blend modu değiştirebilirsiniz. Mesela ben buradan gelip bunu overlay yaparsam bu şekilde daha farklı görünecektir. Holometrix'i yapalım diyelim. Buradan overlay yaptım bunu. Bakın daha farklı bir efekt oluşturmuş olduk. Aynı şekilde buradan hard mix'i kullanabilirsiniz. Bu da glitch editlerde çok güzel gidiyor. Bakın bu şekilde süper bir blend mode. Evet, tekrardan layer'e geldim. Son bir yapacağımız ayara var. Buradan saturation'ı ben otuza çekmek istiyorum. Bu ne yapıyor? Renkleri daha böyle canlı yapmamızı sağlıyor. Bakın böyle yapınca bayağı bir doygunlaştırmış olduk. Evet, son olarak da Deep Glow atacağım. Böyle Deep Glow'u buraya attım. Burasını iki yüz yapıyorum.
Exposure'ı da şöyle bayağı bir indireceğim. sıfır virgül sıfır beş olabilir. Input'ını da doksan yapıyorum. Böyle yapınca bildiğiniz glitch edit'i yapmış gibi olduk şu anda. Bir tek şarkısı yok. Bir de birkaç tane efekt eksik. Onun dışı gayet güzel görünüyor. Video işinize yaradıysa aşağıdaki butonları kullanıp beni desteklemeyi unutmuyorsunuz. Eğer bu video yüz like gelirse ileride glitch edit nasıl yapılır diye daha kapsamlı bir video hazırlamayı düşünüyorum. O nedenle like tuşunu kırmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Aynı şekilde edit hesaplarımı takip edebilirsiniz. Hepsi açıklama kısmında olacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. Bol şans.